Kardeşim selamun aleyküm herkese. Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ya benim bu kapılarla ne derdim var kardeşim ya. Bu kapıların benle yani sadece bu seride değil bütün serilerde bu kapılar bana düşman ya. Ben ne yaptım size kardeşim? Neyse kardeşim hoş geldiniz. Biliyorsunuz büyütmemiz gereken yani benim de heves ettiğim bir beach club şeyi var. Fakat burada lan bana bak Justin Bieber. Gülme lan öyle gebertirim seni. Kapıyı kapatmış gördünüz mü? Açık bırakmıştım kapatmış. Selamun aleyküm herkese. Oğlum beni mi almıyorsun içeri? Seni tokat manyağı yaparım ha. Ben ne diyordum ya, konuş konuş şey olduk ya. Kardeşim beklediğim şeyi yapamadım ya. İstediğim gibi olmadı. Bu ne? Yine saçma sapan bir şey aldık yine, hadi bakalım. Gördüm onu uzaktan gördüm kardeşim şunu. Şunu uzaktan gördüm, şunu hemen bir vurayım gitsin. Vallahi bilmiyorum kardeşim ne yapacağız ya. Yani bu çok da sarmıyor açıkçası. Çünkü düzgün güzel para kazanamıyoruz. Yani burayı geliştirmemiz için. Hani vallahi bilmiyorum ya. Bir bakacağım bakalım. Yani belki bu işletmemizi kapatabiliriz kardeşim. Bir, bir de böyle deneyelim hemen. Bir de shopping. Kardeşim şu zeminlerden almak istiyorum, tamam mı? Bakayım biletim var mı? Bu zeminlerden şunun nedenle almak istiyorum. Biraz yani bir gelişim lazım. Evet insanlar da haklı fakat evet görüyorsunuz müzik cavlıyor kardeşim. Şöyle denize yapabiliyoruz mu bunları acaba diye bakıyorum. Yok. Ben ne yapacağım şimdi, bu kadar elimde kaldı benim. Bunları entegre edeceğiz. Ben buraları hemen bir yapayım kardeşim. Buraya kadar devam etsin istiyorum kardeşim. Ya da şu tuvalete kadar buradan böyle ayrılsın. Örnek veriyorum. Ya bu tarafa işte yeni bir düzen, yeni bir heyecan yapmak istiyorum. Olmuyor kardeşim. Vallahi olmuyor. Yani bilmiyorum bu işlerin. Ben senden bıktım, sen benden bıkmadın. İki gün sonra da burada şeyimiz var. Kermesimiz var ha, kermesimiz var. Herkesi bekleriz. Moonwalk yapıyor kardeşim. Bak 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 moonwalk yapıyor, gördünüz mü? Ulan ey seni be, yapıyorum bu sporu yemin ediyorum. Helal olsun sana kargocu adam. Millet burayı sevdi. Acaba buraya mı bir şeyler yapsak, böyle büyütsek falan. Çıkar mısınız?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
İnsanlardan çaldığınız paralarla bana bir bardak su ikram edebilir misiniz? Ha, etmiş bak. Bana bir bardak su ikram etmiş. Aşağılık herif. Senin bacağına tüküreyim ben. Kuş. Böyle terbiyesizlik de ömrüm. Yeter de kardeşim, tamam, insanlar sevdiği Moonwalk'tan bir vazgeç artık. Git burada. Oğlum git insanlar oynasın biraz ya. Acaba burayı böyle devam mı ettirsem ya? Bahşiş bırakıyor kardeşim. Bahşiş bunlar. Bakayım yazıyor mu bir şey? Bahşişte teşekkür edeceğim diyor. Teşekkür ederim aslan. Ya bazıları edep, kitap. İşte bunları bilimum bunları biliyorlar. Ya en ucuzundan alayım ya. yirmi tane daha alacağım. Oo, kargocunun burada olması mükemmel oldu kardeşim. Fark ettiniz mi? Direkt eline geliyormuş. Göndermeyeyim kardeşim ben bunu. Vallahi göndermeyeceğim. O, gitme lan gitme gel. Tamam yanlışlıkla aldım ayağının altında. Bende de eşeklik var şimdi, adam da haklı. E biz buradan artık bir yerde dön dönmesek mi ya? Bir tık çevir işte. Kop artık be adam be. Ya bu neymiş kardeşim ya? Allah belanı vermesin senin. Ben başka bir şey demiyorum sana. Zaten kargocu da burada kaldı ya. Ya tamam da şuna niye olmuyor yani bu? Bu onu anlamıyorum ya. Şöyle bak bir şeyler oldu ama. Hı? Ya ben ne yapayım ki? Ha, ne yapayım kardeşim ben? Tamam zaten bunları koyabiliyoruz. Vallahi güzel para kazanırsak bu seri devam eder. Kazanmazsak umurumda değil kardeşim. Kapatırım bu işletmeyi. Farklı sektörlere atılırım. Aklımda tobacco shop var. Açmak istediğim yani. Onları açabilirim.
Ne oldu lan? Çöp ihraç etmişiz yine. Yine inanır mısınız çöp ihraç etmişiz kardeşim. İnsanlar rahat yürüsün diye onlara yol yapıyorum. Yaranamıyorum kardeşim. Buradan rahat rahat geçsinler. Ha buralara gelsinler diye yollar yapıyorum. Yine de yaranamıyorum. Olmuyor. Bazı namkörler, namkör insanlar T D K'ya göre namkördür kardeşim. O çok büyük yalan attım biraz önce. Şu sonuncu burada. Tamam yeter o kadar, onlar oraya geç. Bakın ne güzel oldu ya. Ayağıma hiç kum girmiyor. Böyle bir bakayım. Eee bırakacağım sandınız değil mi? Unuttum. Bodyguard nasıl üzüldü biliyor musun? Ben gideyim de. Bir uyuyayım kardeşim hemen. Bir uyanayım ben, bir kendime geleyim, sonra yolumuza bakalım. Evet kardeşim kalktık kalktık kalktık. Zaten ikide uyudum. beşte uyandım. Ben sabahın altısında uyanıyorsam kardeşim bana kimse şanslı diyemez.
Şanslı.
Oğlum sen hala gitmedin. Deli misin ya sen? He? Manyak mısın birader sen? Gitsene. Bakalım bunlar kaç para, çok merak ediyorum kardeşim.
Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi.
Bak ne güzel gördünüz değil mi kardeşim? İşte şuradan bağlayamıyorum ya. Buradan bir bağlayabilsem böyle düz mükemmel olacak ama. Bedava mı lan bu? Aferin lan. Bakayım bahşiş verdim vermediysen bacaklarını kırdım senin. Vallahi sabahın kaçında bu kadar bahşiş gelmiş. Vallahi sabahın kaçı.
Encara Messi, encara Messi.
Güzelleştirmeye devam edeceğim. Bütün parayı shopping'e harcadım. Ana ağaç var. Alayım lan bir tane ağaç alayım kardeşim ya. Şu barın başına koyacağım. Al ulan. Al ulan. En kötü günümde böyle olsun. Al. Al ulan. Yok speakerlar yemedi vallahi. Fuamı alınca yemin olsun speakerlar yemedi kardeşim. Ya şu tuvaleti bir tane güzel al, al ulan. Güzel bir tane tuvalet. Bu, bunu sat. Ya da iki tane bundan alayım, öyle alacağım bir tane bundan. Bu da kötü değil ki. Seramik. Lami, laminant. Laminant tuvalet. Parke olur lan. Laminant tuvalet mi olur? İki tane seramik tuvalet al. Çok param gitti ya. Yani bu ne? Bu ne şimdi? Ha bu tuvalet. Koy şimdi şunu bir yere koy şimdilik. Şuraya koy. Şunu sat kardeşim. Ne yapacağım bu tuvaleti? Ya bir durun be kardeşim. Tuvaletsiz mi kaldınız ya? Tuvaletten sonra da komple duş alıyor. Helal olsun lan. Vallahi helal olsun ama gözlüğü çıkar. Gözlüklü olmaz o iş. Bak gözlüğü çıkar. E bu buraya oluyordu. Hiç derdim yokmuş gibi bir de köpek balığıyla uğraşıyorum. Bu Beyblade gibi döndürüyor müşteri. Hadi git. Para vereceksin değil mi? Kurtardım ya seni. Nerede o? Tamam bu direkt buna çıksın kardeşim. Ne yapayım ya? Aa ağaç. Ağacı da şuraya koyacağım. Barın başına. Çok iyi. Şu ne? Oo, bu çok güzel oldu. Şöyle olsun. Burada millet oynar. Pistimiz burası. Bas kardeşim. Vallahi bu ne? Oğlum ben kaç tane tuvalet aldım ya? Allah kahretsin ya. Bir tane oraya bir tane buraya koy. Ne yapayım? Hadi böyle olsun. Sıfıra sıfır olma. Tamam hadi gir. Yine hadi iki tane almışız yanlışlıkla. Madem öyle. Şunu da bir temizleyeyim. Oğlum köpükte oynasana. Oo ne bahşiş geldi ya. Bu ne ya kardeşim? Ya şimdi ben oğlum bu bazı şeyler oluyor mu diyorum. Oğlum topu buraya kim getirdi? Neyse bu da burada kalsın, hadi insanları selamlasın ya. Bakayım başım var. Yine başım var vallahi ya. İyi iyi çok iyi oldu. Tamam kardeşim. Tamam tamam tamam. Şimdi şunu yapacağım. Yarın gece bir de partim var ya. Hemen gideyim uyuyayım uyanayım, yarın gece olsun. Tamam mı? Yarın gece olduktan sonra da partiyi de verelim. Bugün de bitirelim. Bakalım partiden ne kazanacağız. Bu işletmenin kaderini bu parti belirliyor kardeşim. Hadi buyurun. Yoksa da aklımda çok güzel fikirler var. Açık söylemek gerekirse mükemmel iş kolları var. Zaten bizim ailenin biliyorsunuz ben ailemin içinde olmadığı hiçbir işe girmem. Benim eniştem. E, o, o bu iş kolunda.
Beni de davet etti. Bir bakalım, belki burayı bir devredip burayı bir kapatıp o iş koluna geçebiliriz. Bugün parti var kardeşim. Şurayı da genişleteceğim ulan. Millet orada oynasın. Ben şu ava bir gideyim kardeşim denizde. Hazine avı başladı. Sanki bak. Hayda. Bunu nasıl kurtaracağım şimdi ben buradan? Hı? Yapacak bir şey yok. Biraz da parayla şey yapalım. Yalnız bu top da havada duruyor gibi sanki. Hocam biraz korkuttu beni. Ilıcalılar voleybol oynuyor galiba birlikte. At bana at. Hadi bana at. Bak görüyor musunuz? Birlikte ılıcalılarla voleybol oynuyoruz. Allah köpek balığı bu top da senin olsun al. Al sen de bununla oyna. Milleti ısıracağına bu topla oyna. Sinirini biraz onunla at. Aşağılık köpek balığı. Geldim burada insanlara şey yapıyorsun. Push. Neyse ben ben tabii ki hemen işime bakıyorum. Bu pisti biraz genişletmek istiyorum. İnsanlar burada oynasın. Valla bundan sonra eğlence sektörüne kayacağız gibi duruyor kardeşim. Kardeşim bence buraya bu şey küçük ya. Şimdi şimdi buraya bir baba hoparlör de lazım yani işin doğrusu. Yani o onunla olacak iş değil. Şunu bir açayım. Tamam, mükemmel oldu. Oynayıp dursunlar sabaha kadar. Evet bugün kardeşim. Acaba etkinlik için başka ne yapabiliriz? Bu arada çok az canımız kaldı ya. Ay, can, canımız dedim, tövbe estağfurullah, mafya mı gelecek yoksa? Çok az paramız kaldı ve şura çok saçma oldu ya. Vallahi güzel oldu. Lan burada boğul da bari bir. Lan ne yapıyorsun lan deli? Oğlum Karayip Korsanları gibi ne yürüyorsun lan denizin altında, manyak mısın? Adam yok oldu. Kur'an çarpsın herif yok oldu kardeşim. Vallahi yok oldu. Bu ılıcalılarla galiba şey oynayan bu adam. Ben çok hızlı. Şurada mı? Çok hızlı. Bu, bu mu? Yok yok. Ben çok hızlı buradan ilerleyeyim kardeşim. Ciddi anlamda beni korkuttu yani o aşağılık herif. Nereye gitti ya o? Aa bak bir şey diyeceğim abi. Ee, şimdi siz şimdi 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 artık profesyonelleştim ya. Bana bak Keltoş, gel buraya, gel buraya buraya. Bir daha inşallah buraya gelirsin, bak ne yapıyorum sana. Ya bana bir silah milah bir şey verin kardeşim. Şunu bir vurayım ne olur ya. Hazırlığım tamam benim ya. Daha ne yapayım hazırlık ya. Bir tane onu aldım, bir tane onu aldım işte. Allah Allah, o adam nereye gitti kardeşim ya? Yer yarıldı, içeri girdi ya. Etkinliğim geliyor. Kardeşim etkinlikte görüşürüz valla. Kardeşim etkinlik başladı, biz de hazırlıklarımızı tamamladık. Bu parayı görüyorsunuz. Bağırmayın lan, bağırmayın. Bir eşraf kızıyor. Ne bağırıyorsunuz? Ama bence az para kazandık ya. Yani bu işletme iflası çekmiş durumda ya. Ne kardeşim? Hiç ses etme, hiç ses etme. Ekstra baş baş bir şey dediler. Uuu, bütün günde dokunmam. on beş K para bıraktı. E, etkinliği oluşturmak beş K diye hatırlıyorum. Evet beş K, on beş K, on bin, yani on bin dolar Allah bereket versin. Tabii ki Allah bereket versin de yani. Kardeşim ben otel odama gidiyorum. Aşağılık otel odama. Bugünlük bu kadar yeter. Valla bu seri yine bir yerde kalsın. Burası bir yerde kalsın. Aklımızda bir bulunsun böyle olmuştu diye ama yeni bir seriyle sıfırdan bir başlama yapmak istiyorum açık söylemek gerekirse. Bir bakayım kardeşim duruma göre, ondan sonra bakarız. Valla ne denir bilmiyorum. Herkes Allah'a emanet kardeşim. Bambaşka bir işletmede tekrar bir işletme olacak. Bakın orası önemli. Niye işletme önemli? İnsanları rahatça dolandırabiliyorsunuz yani. O yüzden hep işletmelerden gidiyoruz. Bambaşka bir işletmede görüşmek üzere kardeşim. Herkes Allah'a emanet. Hadi eyvallah.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim kardeşim. Videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olup beğendiğiniz videolara like atmanız çok önemli. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.